Bugün sizlerle birlikte TRT 1'in Anormal Broadcast, yani anormal yayınını anlatacağım. Yani video normal bir şekilde başlayabilir. TRT anormal bir yayın yapmış. Yani 06 066 2016. Yani burada mandalina'nın 666'sını tespit ediyor. Yani gösteriyor. Şimdi videoda ilk olarak videoda bol bol gülücüklü sabahlar ve güzel bir uyku başlıyor. Prima reklamı ilk olarak videoda Prima reklamı başlıyor. Sonra ise acı reklamıyla devam ediyor. Videoda birazcık gariplikler olduğunu görebilirsiniz ama acı ultra köpüklü güç var. Oyun videoda devam edersek bir şey olduğunu görebiliriz. Böyle silerken bir şey böyle bir tekrarlamalar oluyor arkadaşlar böyle. Tekrarlamaların ardından ise böyle kapı reklamları çıkmaya başlar. Kapı reklamları çıkmaya başlıyor. Sonra ise aynı reklam tekrarlanıp aynı şey oluyor. Sonra ise devam ediyor. Ama o normal yayında ise oyunda donmalar ve kasmalar gerçekleşiyor. Sonra da videoda ses kalınlaşıyor. Ve orada gördüğümüz şey ise Muna'nın yüzü oluyor. Yani baktığımızda reklamlar jeneriği birazcık bozuk. Yayında bozulmalar gerçekleşiyor ve bunlar da yayının hataları. Bakacağınız üzere video donuyor. Şimdi o donmalar. Bana niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben sana bir şey yapmadım. Niye bizi acıtıyorsun? Arkada bir şey göründüğünü eminim yani. Bir şeytanın yüzü var ve sen acı çekeceksin diyor. Sen. Orada mı yüzünü olduğunu görebiliriz. Ardından ise arkadaşlar garip bir müzik çalıyor.
Arkada bir gözler beliriyor ve bu gözlere bakarsak bizi izlediğimizi görebiliriz. Seni izledim ama sen bilemedin. Bu bize bir cevap veriyor. Burada ise bir çevreyi koruma reklamı görüyor. Çevreyi koruma reklamında ise baktığımız zaman bu bir kamu spotu ve bu kamu spotunun bozuk olduğunu görebilirsiniz. Yani kamu spotu olduğu belli. Ama videolarda donuk ve bir sürü şeyler var. Ve videolarda donmalar ve kasmalar oluşmakta. Yani bu da Mandalina 666'nın TRT1'i gerçekten de ele geçirdiği anlamına geliyor. Bakarsak burada şehir olduğunu göreceksiniz ve video bozulmaya başlıyor. Videonun ilerleyen dakikalarında kamu spotu bozulmaya başlıyor ve bir ekran açılıyor. Böyle bir müzik çalıyor. Ama bu video bozuk. Yani TRT1'in gerçekten bir anormali bir yayın yaptığı görülemez. Neden bir anormali yayın yapsın ki? Bu pasaj yakında benim evim olacak. Yazısını görmüş olacaksınız ki yani bu bir pasaj. Mandalina'nın çektiği bir pasajlardan bir tanesi. Şurada bakarsak o arabayla yakan bendim maalesef diyor. Yani bakarsak o arabayı enerjiyle yakan bendim maalesef diyor. Yani arabanın güldüğünü görebilirsiniz. Arabada bir yüz var. Videoyu birazcık daha geriye alırsak ve durdurursak o arabayı da yakan bendim maalesef. Nokta nokta üst üste. Orada da bir insan yüzü olacağını görebilirsiniz. Ve tekerlekler birazcık garip. Enerjiyi verimli kullanalım derken video donuyor.
Video her gün kısalıyor ve şeyler oluyor. Kağıt, enerjiyi vecacı olan ürünler kullanalım. Yakında şehir karanlığa gömülecek diyor. Videoyu birazcık daha geri alırsak videonun ilerleyen saniyelerinde bakarsak yakında şehir karanlığa gömülecek diyor. Yani bunu bize ispatlamaya çalışıyorlar diyebiliriz. Bakarsak yine aynısı oluyor ve karanlık bir ekran çıkıyor. Buraya bakacak olursak video donuyor ve burada noktalar çıkıyor. Şurada da bakarsak bir müzik çalıyor. Burada bir ekran çıkıyor ve şöyle diyor. Ben acı çektiysem sen de acı çekeceksin. Burada bir TRT1'in karesi çıkıyor ve karede bir göz oluyor. Ve burada bir göz çıkıyor. Bir yüz. Sonra da sinyal yok diyor. Evet dostlar, bu bir anormal yayındı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mandalina 666'nın gizemini açıkladık. Yani son olarak da bir şey yapalım. Tel Ali kasetinde de bir detay fark ettiniz mi bakalım.